Merhaba arkadaşlar, Rabia Teyze kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bebeklerinizi yüzdürebileceğiniz çok güzel bir havuzdan bahsediyor olacağım. Markasını burada görüyorsunuz. Evet, şu an korona günlerindeyiz. Bu videoyu izlediğiniz zaman umarım korona günleri de bir gün bitmiş olacak ileride ama şu anki dönemde çocuklarınızı hem oyalamanız için hem çocuklarınız hareket ederken sporlarını yapmaları için aslında çok güzel bir ürün. Çocuklarınız daha emeklemeden, yürümeye başlamadan bile kullanabileceğiniz 5,5 kilonun üstündeki her çocuk için uygun bir havuz bu. Amacımız ne? Çocuğunuza bir tane simit takıyorsunuz ve bunun içerisinde anne karnında olduğu gibi hareketler yapıyor. Ellerini kollarını oynatıyor. Şu aşağıda alt kısmında bir suyu boşaltma haznesi var. Toplamda şu çubukları göreceksiniz yan taraflarında. Yanlarına soktuğunuz çubukları var. Plastik bir ürün. Çok katlı, dikdörtgen çok küçük bir kutusu var. Şuralarına şu gördüğünüz çubukları takıyorsunuz plastiğine. Şu kısım şişirilebiliyor. Zaten kutunun içinde şişirme aparatı da bulunuyor. Dolayısıyla çok rahatlıkla bu kısımda şişirebiliyorsunuz. Normal bir şekilde açıyorsunuz. Maksimum seviyesi var. Şuralarda bir seviye. Şuradan gösterebilirim. Ama o kadar doldurmanıza hiç gerek yok. Aslında ürün için önerilen seviye çocuğun ayağının değebileceği seviyede suyu dolduruyor olmanız. Ben normal banyonun alosuyla doldurdum. Peki burada bebeğim üşür mü? Eğer sıcaklığı 35 derecede tutarsanız artı 2 eksi 2 olarak derece zeminlerseniz çocuğunuz üşümüyor. Ben çocuğumu 35-36 derecede tuttum. Bunu nasıl sağladım? Bir de bu şekilde bir derece aldım açıkçası. Buradan çok rahat bu derece içerisine koydum suyu. Eğer derecelerde birazcık farklılık varsa, düşme oluyorsa çok az daha ılık su ekledim çocuğu biraz daha kenara ittirerek bebeği. Peki bebeği bunun içine attık. Nasıl yüzecek, nasıl olacak? Yine aynı markanın şu şekilde bir ürünü bulunuyor. Swimava'nın. Bunun iki tane haznesi var. Bir ön kısmı, bir de arka kısmı. Arka kısımda çocuğunuzun tutması için bölmeler bulunuyor. Bazı bebekler ilk etapta biraz daha tedirgin olabiliyor ve şu kısımlardan ellerini tutarak bu şekilde yüzmeyi tercih ediyor. Alıştıkça ellerini de bırakıyor ve çok güzel oyunun tadını çıkartıyor. Bu simitin önemli kısmı ne? Öncelikli olarak üst kısmını şişirmeniz gerekiyor. Şu kısımdan şişiriyorsunuz. Gene bunun da içinde şişirme pompası çıkıyor. Şişirmenizi tamamladıktan sonra şu kısmı komple içine sokmanız lazım. Normalde çıkıktı bu kısım. Bir de şu önemli. Çok sert olmayacak. Yani şu şekilde baktığınızda parmağınız içine girebilecek.
Özellikle bu öneriliyor. İçinde bilyeleri var. Bunun da çok rahat oynayabiliyor olması gerekiyor şişirdiğinizde. Yani evet çok sert olmayacak ama çok da bol olmayacak ki çok az şişirmeyeceksiniz, bu oynayacak. Bunu yaptıktan sonra bu sefer arka kısmına geçiyorsunuz. Gene benzer şekilde burayı şişiriyorsunuz. Gene burada da var. Bunların da rahat bir şekilde oynuyor olması gerekiyor. Daha sonra kilit kısımları normalde kapalıydı. Kilit kısımlarını açıyorsunuz. Şu şekilde. Bebeğinizin çene kısmı, bu çene kısmının burada belirtilen yere gelmesi lazım. Bebeğinizin kafasını bunun içine sokuyorsunuz. Şu şekilde açarak bebeğiniz yerleşiyor ve kapatıyorsunuz. Kilitlerini takıyorsunuz buradan ve buradan. Burada ne önemli? Muhakkak iki kişi olmanız lazım. Bir kişi bebeği kucağında tutması lazım. Diğer kişinin bu simidi takması lazım ve kilitlerini yerleştiriyor olması lazım. Boynuna dikkat etmeniz lazım. Parmağınızın, iki parmağınızın yaklaşık 2 santim diyebilirim aslında. Rahatlıkla geçebiliyor olması gerekiyor. Dediğim gibi çene kısmının buraya geliyor olması çok önemli. Hafiften çenesini kaldırıp desteğini de yapabilirsiniz. İlk etapta şey diye düşünebilirsiniz. Ben çocuğun bunun boynuna takıyorum. Çocuk paniklemez mi? Çocuğuma bir şey olur mu? Biz de bu paniği çok yaşamıştık ama çok rahatlıkla takıldı ki bizim çocuğumuz biraz huzursuz da bir çocuk. Hani her şeyde huzursuz olur, rahat edemez aslında, sıkılır, bunalır. Boğazlı şeyler de giyinemez, kapalı sıfır şeyler ama hiç bunalmadı, hiç rahatsız olmadı. Daha sonra şuradan bunları kapattınız. Bir de bunun şöyle bir şeyi var. İlk aldığınız zaman muhakkak bebek şampuanıyla yıkıyorsunuz. Temiz olması lazım. Bir defa yıkamanız yeterli. Sonrasında rutin zaten kontrol. Bebeğinizi içine koydunuz. Ben bebeğin koltuk altlarından bunun içine yerleştirdim. Önce ayaklarını değdirdim. Yavaş yavaş alıştıra alıştıra. Biraz daha bacakları değdi ve içine bıraktım. Yaklaşık şu seviyelerdeydi bebeğim. Benimki buradan tutmadı. Direkt ellerini sürmeye başladı. Sonra ayaklarını sürdü. Sonra bu sefer kendini geriye doğru atmaya başladı. Acayip derecede çırpındı. Çırptı ve sular yüzüne geldi. Daha hoşuna gitti. Ters döndü, düz döndü. Ayaklarını buraya dayayarak kendini öbür tarafa atmaya başladı. Nasıl bu hareketleri yapıyor dediğimiz noktada da aslında bebekler anne karnında suyun içindeydi ve yüzmeyi biliyordu bebekler. Biz zamanla bunlara yüzmeyi göstermeye göstermeye unutmasına sebep oluyoruz. Bu yüzden de sıfırdan yüzme öğretiyoruz. Düşünsenize sahip olduğu bir beceriyi tekrardan kullanma imkanı sağlıyorsunuz çocuğunuza. Aynı zamanda bir spor da yapmış oluyor, hareket etmiş oluyor. Bu onun için ileride de emeklemenin, yürümenin ilk adımları oluyor diyebiliriz. Çünkü ellerini kollarını daha iyi kullanmayı sağlıyor. Bir de şöyle bir şey yaşadık. Buradan çıktıktan sonra çocuk artık yorulmuştu. Çok da güzel bir uyku yaşadı. Gerçekten tavsiye ediyorum. Haftada bir yapabilirsiniz, 2 günde bir kullanabilirsiniz. Artık tamamen size kalmış. Ama bebeğinizi de bu güzel zevkten mahrum bırakmayın.
Rabia Teyze kanalımı takip etmeyi unutmayın.